Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Jeff Flake, Türkiye'nin Suriye ile normalleşme çalışmalarına yönelik Amerika Birleşik Devletleri'nin rejimle ilişki geliştirmeye karşı olduğunu söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Jeff Flake, Ankara'da bir grup gazeteciye Türk-Amerikan ilişkilerinin güncel durumu ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile Amerika Birleşik Devletleri'li mevkidaşı Antony Blinken'ın dün Washington'da bir araya geldiğini anımsatan Flake, iki ülke arasındaki üst düzey görüşmelerden dolayı mutlu olduklarını dile getirdi. Blinken'ın Türkiye'ye Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan dolayı teşekkür ettiğini dile getiren Flake, görüşmede ayrıca Türkiye'ye F on altı satışı, Rusya-Ukrayna Savaşı ve NATO gibi konularında gündeme geldiğini aktardı. Flake, Türkiye ile Suriye arasında on bir yıl sonra başlayan angajmana ilişkin bir soru üzerine, bu konudaki sorular için sizi Türk hükümetine yönlendiriyorum. Amerika Birleşik Devletleri, rejim ile temas kurmaya ve ilişkileri normalleştirmeye karşıdır, ifadesini kullandı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.